Anevrizma hastalığının diğer hastalıklardan farkı uzun süre sinsi gidiyor olmasındandır. Yani anevrizma çapı belirli büyüklüğe ulaşmadığı sürece çoğu zaman hiçbir şikayet vermeyebilir. Bizim gördüğümüz hastalarımızda bir başka hastalık nedeniyle genelde gidilen hastanede çekilen tesadüfi bir tomografide veya tesadüfi bir ultrasonda çoğu zaman bu tip tanıların konulduğunu görebiliyoruz. Ama bazı hastalarda hiçbir şekilde şikayet vermiyor. İlk şikayet rüptür, kanama, yırtılma gibi problemler oluyor ki bunlar gerçekten acil müdahalesi gerektiren önemli klinik tablolar, hayati risk teşkil eden tablolar oluyor. Ama bazı hastalarda da şikayetler olabiliyor. Bunlar ne gibi şikayetler oluyor? Özellikle torakal anevrizmalarda anevrizma kesesinin büyümesine bağlı olarak zaman zaman oluşan göğüste ağrı, bunun basısına bağlı olarak bası semptomları dediğimiz, anevrizmanın yemek borusuna baskı yaparak yutma zorluğu, yemek yerken zorluğu veya nefes alırken zorlanma, akciğer problemleri gibi problemlerle de hastalar şikayetlerle karşılaşabiliyor. Eğer anevrizma karın içindeyse genellikle karın ağrısı ilk bulgu oluyor. Karının sırta doğru yayılan, bele doğru yayılan bir ağrıdan, kuşak tarzında ağrıdan hasta bahsedebiliyor. Bunların özellikle hasta eğer zayıfsa bazen hasta kendisi bu kitleyi eliyle muayene edebiliyor, görebiliyor. Bize bazen böyle hastalar gelir. Elime, karnıma dokunduğumda atan bir şey var, elime geliyor diye. Elimle onu hissedebiliyorum diye hastalar bunu bahseder. Bu direkt abdominal aort anevrizmasının çok en kolay hasta tanısıdır. Biz de muayenede ilk yaptığımız şey hastayı muayene etmek. Çok basit bir karın muayenesinde çoğu anevrizmayı biz elimizde dahi görebilmekteyiz. Ama önemli olan anevrizmadan şüphelenmek, anevrizmanın olduğunu önceden tespit etmek tedavisi için çok çok önemli çünkü. Bu şekilde şikayetleri değerlendiriyoruz. Yine 50 yaş üstü, sigara içen, kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan, diyabetik, yüksek kolesterol olan, obez hasta, obezitesi olan hastaların da yıllık kontrollerini anevrizma açısından da yaptırmalarını mutlaka öneriyoruz. Aslında basit bir abdominal aort anevrizması söylüyorum. Basit bir ultrasonla tanı konabiliyor. Torakal anevrizmalar ekokardiyografi veya tomografi ile çok rahat tanısı konulabilmektedir.